Seçimli izolasyon, modern psikolojinin yeni kavramlarından biri olarak dikkat çekmeye başladı. Bu kavram, bireyin dış dünyadan tamamen kopmak yerine, bilinçli bir tercihle belli uyaranlardan uzaklaşması, kendisini seçili bir yalıtım alanı içine alması anlamına geliyor. Burada kritik olan nokta, izolasyonun zorunluluktan ya da toplumsal dışlanmadan kaynaklanmaması. Aksine, kişinin kendi zihinsel ve duygusal sağlığı için belirli sınırlar çizerek kendini yeniden düzenleme çabası olmasıdır. Bu, beynin yeniden yapılanma süreçleriyle doğrudan bağlantılıdır. Çünkü sinir sistemi maruz kaldığı uyaranlarla kendini şekillendirir. Aşırı uyaran, yani modern hayatın bilgi bombardımanı, sosyal medya etkileşimleri, iş yükü, şehir gürültüsü, sürekli dikkat dağınıklığı ve hızlı iletişim trafiği beynin doğal ritmini bozar. Seçimli izolasyon, bu yükü hafifletmek için kullanılan bir araçtır. Beynin yapısı plastisite olarak adlandırılan bir özellik taşır. Yani deneyimlere göre yeniden bağlantılar kurabilir, devrelerini değiştirebilir. Seçimli izolasyon uygulandığında kişi bir süreliğine sosyal medyadan, telefon bildirimlerinden, yoğun iş akışından ya da kalabalıklardan uzaklaşır. Bu uzaklaşma beynin prefrontal korteksini, yani karar verme, planlama ve dikkat odaklama merkezini yeniden güçlendirir. Sürekli gelen uyaranlarla yorgun düşen bu bölge, sessizlik ve seçili boşluk sayesinde toparlanır. Aynı zamanda hipokampus, öğrenme ve hafıza ile ilgili alan üzerindeki baskı azalır. Böylece kişi daha berrak bir düşünce ve daha sağlam bir hafıza kapasitesi elde eder. Seçimli izolasyonun en önemli yanı yalnızlıkla karıştırılmamasıdır. Yalnızlık genellikle dışlanmışlık veya istenmeden tek kalma durumunu ifade eder ve olumsuz bir duygusal yük taşır. Seçimli izolasyon ise aktif bir seçimdir. Bu noktada birey, şimdi ben kendimi birkaç saatliğine dünyadan çekiyorum diyerek bilinçli bir kapı kapatma eylemi gerçekleştirir. Bu seçim, beynin ödül mekanizmasını da harekete geçirir. Çünkü öz denetim ve sınır koyma davranışı, dopamin dengesini daha sağlıklı hale getirir. Dışarıdan gelen sahte ödüller, bildirimler, anlık beğeniler, sürekli akan haberler yerine kişinin kendi iç dünyasında bulduğu tatmin daha kalıcı bir nörokimyasal düzenleme sağlar. Beyinde amigdala adı verilen bölge stres ve kaygı ile ilişkilidir. Sürekli uyaranlara maruz kalan bir beyinde amigdala aşırı aktif hale gelir. Bu da kronik kaygı, huzursuzluk, dikkat dağınıklığı ve uyku sorunlarına yol açar. Seçimli izolasyon dönemlerinde amigdala aktivitesi azalır. Çünkü kişi bilinçli olarak kendini güvenli ve sakin bir ortamda izole etmiştir. Beyin, dış tehdit olmadığına ikna olur ve savunma modunu geri çeker. Böylece parasempatik sinir sistemi devreye girer. Kalp ritmi düşer, kas gerginliği azalır, sindirim rahatlar. Yani bedensel anlamda da bir yeniden düzenlenme gerçekleşir.
Psikolojik boyutta seçmeli izolasyon, bireye kendini yeniden keşfetme fırsatı sunar. Modern psikolojide içsel laboratuvar kavramıyla örtüşen bu süreç, kişinin düşüncelerini, duygularını, değerlerini ve önceliklerini gözden geçirmesine imkan tanır. Beyin, sürekli dışarıdan gelen bilgilere değil, içeriden gelen sorulara odaklanmaya başlar. Ben ne istiyorum? Benim için anlamlı olan ne? Hangi ilişkiler bana zarar veriyor? Hangileri güç katıyor? Bu tür sorular, izolasyonun sağladığı sessizlikte daha kolay yankılanır. Zihnin iç gürültüsü azalınca daha net cevaplar ortaya çıkar. Seçimli izolasyon aynı zamanda yaratıcılıkla da ilişkilidir. Sürekli uyaran bombardımanı altında olan bir beyinde yeni bağlantılar kurmak zorlaşır. Çünkü beyin mevcut uyaranlara cevap vermekle meşguldür. Fakat izolasyon sürecinde beyin varsayılan mod ağı dediğimiz bir sisteme geçer. Bu sistem, kişinin hayal kurduğu, geçmişi hatırladığı, geleceği planladığı ve yaratıcı fikirler geliştirdiği bölgedir. Yani seçmeli izolasyon sırasında insanın yaratıcılık kapasitesi artar. Tarih boyunca birçok düşünür, sanatçı ve bilim insanı toplumdan zaman zaman uzaklaşarak en önemli fikirlerini üretmiştir. Bu durum, beynin yeniden düzenlenmesinin yaratıcılık üzerindeki doğrudan etkisini gösterir. Klinik psikoloji açısından bakıldığında seçmeli izolasyon, travma sonrası iyileşme süreçlerinde de kullanılabilir. Travma yaşayan bir birey sürekli dış uyaranlarla tetiklenebilir. İzolasyon süreci bu tetiklenmelerin azalmasını sağlar ve kişinin sinir sistemi yeniden dengeye kavuşur. Özellikle bilişsel davranışçı terapilerde kullanılan düşünceyi yeniden yapılandırma tekniği, sessizlik ve izole alanlarda daha etkin uygulanır. Çünkü birey dikkatini sadece kendi zihinsel süreçlerine verebilir. Toplumsal açıdan seçmeli izolasyon, bireyin kendini koruması için bir psikolojik bağışıklık sistemi gibi işlev görür. Sosyal medyanın hızlı ve yorucu temposunda insanlar sürekli karşılaştırmaya, kıyaslamaya ve onay arayışına itilir. Bu durum öz değer algısını zedeler. İzolasyon sayesinde kişi bu kıyaslamalardan bir süreliğine çıkar. Bu, beynin ödül devresini yeniden kalibre eder ve kişinin kendi değerini dışarıdan değil içeriden beslemesine yardımcı olur. Nörobilimsel araştırmalar, düzenli aralıklarla yapılan seçmeli izolasyon pratiklerinin beynin gri madde yoğunluğunu artırdığını gösteriyor. Özellikle dikkat, hafıza ve duygusal düzenleme bölgelerinde bu yoğunlaşma görülüyor. Yani beyin, izolasyon dönemlerinde bir tür bakım ve onarım sürecine giriyor.
Tıpkı kasların antrenmandan sonra dinlenmeye ihtiyaç duyması gibi, beyin de yoğun uyaranlardan sonra sessizlik ve boşlukla kendini toparlıyor. Bu noktada seçmeli izolasyon sadece psikolojik bir tercih değil, aynı zamanda biyolojik bir gereklilik olarak da görülebilir. Elbette bu kavramın yanlış anlaşılması da mümkündür. İzolasyonun süreklilik kazanması sosyal bağları zayıflatabilir ve depresyon riskini artırabilir. Bu yüzden seçmeli izolasyonun ölçülü uygulanması gerekir. Önerilen yöntem, günlük ya da haftalık belirli periyotlarda kısa izolasyonlar yapmaktır. Örneğin günde bir saat telefonsuz, internetsiz sessizlikte kalmak ya da haftada bir gün tamamen sosyal medya detoksu yapmak. Bu küçük seçimler, beynin dengesini korumak için güçlü bir etkide bulunur. Seçimli izolasyon, bireyin yaşam kalitesini artıran, beynin kendini yeniden düzenlemesini sağlayan bir pratik olarak değerlendirilebilir. Kendi sınırlarını çizmek, kendi sessizlik alanını yaratmak, modern dünyanın gürültüsü karşısında bir direnç geliştirmek anlamına gelir. Bu direnç, zihinsel sağlığı korumakla kalmaz, aynı zamanda yeni bir bilinç düzeyine de kapı aralar. İnsan, bu bilinçle hem kendine hem de topluma daha sağlıklı bir şekilde dönebilir. Yani izolasyon, nihai amaç değil, dönüşümün hazırlık evresidir. Beynin yeniden düzenlenmesi de bu hazırlığın biyolojik altyapısıdır. Devamında bu kavramı daha da derinleştirmek için seçmeli izolasyonun farklı kültürlerdeki karşılıklarını, meditasyon ve inziva pratikleriyle ilişkisini, ayrıca modern iş dünyasında dijital detoks trendleriyle nasıl örtüştüğünü incelemek mümkündür. Buradan açılan yol, insanın sadece zihinsel sağlığı için değil, varoluşsal anlam arayışı için de seçmeli izolasyonu bir araç olarak kullanabileceğini gösterir. Bu da kavramı yalnızca psikolojinin değil, felsefenin ve kültürel çalışmaların da merkezine taşır.